Evet, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün kardeşimin e, futbol takımına hakemlik yapacağım. Bakalım, çok heyecanlıyım. Şimdi hazırlandım. Nasıl hazırlandım göstereceğim. Yani klasik hazırlandım ama bakalım. Şimdi üstüme siyah giyindim. Altına bunu giydim. Hava soğuk olduğu için. Altımda yine her zamanki gibi böyle şöyle eşofman var. Onun altında taytım var. Gözüm gözükmüş. Taytım var. Şort giyecektim taytın üstüne ama vazgeçtim. O yüzden giymedim. Futbol hakem saatimiz. Hazırız. Sahada görüşürüz. Evet, hemen parfümümüzü de sıkalım. Bugatti'nin Black serisi. Futbolcuları güzel kokar. Reklam da yapmış oldum. Hadi Bugatti iyisin bak. Bir sponsorluk gelir. Evet arkadaşlar, bu parfümü şuradan linkini bırakıyorum. Buradan bulabilirsiniz. Şaka. Ayakkabılarım. Evet, ayakkabılarım dandik ama olsun. Evet, şimdi ayakkabımı giyiyorum ama giyemiyorum. Çünkü çok sıkı bağlamışım, ayağım girmiyor. Ayakkabılarımızı da, ayakkabımı da önce çünkü giyeyim. Bağladım kendime. Tamam. Şimdi ikinciyi de girelim. Allah bir sponsor olun da bir Nike, Adidas yeni bir bana bir krampon gönderin. O kadar video çekiyoruz. Şey yapıyoruz. Bir işe yarayın ya. Böyle olmaz. Hadi gidelim. Ve şimdi gidiyorum. Daha erken. Şimdi ısınacağız mı ısınacağız. Hava buz gibi. Şuna bak nasıl rüzgar var. Saçım uy, ne hale geldi. Evet, düdüğü aldık. Zeynep, ben. Başlayacak maç daha var ama başladığı zaman göreceğiz.
Evet. Hakemin hakemliğini yaptığım maçı kazandık. Önce benim hakemlik yaptığım süre otuz kaç? otuz dakika. otuz dakika boyunca sadece iki gol yediler, bir gol attılar. Ondan sonra hakem değiştirdik. O maçta da Ta'lar altı üç yendiler. Ta bir gol attı. Değil mi? Bir gol attı.
Evet.
üç asist yaptın. Diğer arkadaşları da gol attı. Tebrik ediyorum Ta seni. İlk galibiyetiniz. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Kanal Talha Spor olarak seni artık yeni maçlarda görmek istiyoruz. Kanal Talha Spor'a hoş geldin. Tebrik ederim. İmzanı at şuraya. Kalem yok ama.
Nein.
Al. İmzanı at. Ben imzayı göstereyim. At imzanı. Tamam. Tebrik ederim. Hoş geldin. Yallah.